Çok değerli ve çok sevgili dostlarım, 11 Ocak haftalık tarama listesi ve piyasa analizi yeni videoyla karşınızdayım. Öncelikle aslında geçen hafta yatay trendde izleyen, yatay trendde hareket eden bir piyasayı geride bıraktık. Hafta başında başlarken iyi başladık, hafta ortalarında kötüleştik. Perşembe günü itibariyle coşkulu bir alım geldi. Cuma günü itibariyle coşkulu bir satış geldi. Baktığımızda hafta içerisindeki hareketleri tam anlamıyla anlayamadım, benimseyemedim. Daha doğrusu en büyük sıkıntı şurada, yani endeksin en büyük sıkıntısı volatilitenin yüksek olması ve gelgitlerin epey olması oldu. Hisseler yukarı yönlü trendine devam ederken bir anda bir boşalma söz konusu oldu. Tabii burada şöyle bir durum da söz konusu. Piyasada sığlık devam ediyor. Yani endeksteki işlem hacmi bir gün 100 milyar TL bandına gelse de haftalık olarak kapanışlar yeterli işlem hacmi bandında hareket edemiyor. Maalesef bunların sıkıntısını yaşıyoruz ama 2025 yılının 2024 yılından daha iyi olacağını tahmin ediyorum. Çünkü şu an 2024 yılının fragmanını, daha doğrusu hani 2024 yılının fragmanı demeyelim de 2024 yılının bir yıl boyunca yaşadığımız hareketlerin benzerlerini yaşıyoruz. Yani 2025 yılının bu şekilde geçmemesi lazım ki yine aynı senaryoyu izlemeyelim. Nedeni şudur, çünkü geçen yıl bozuk olan bir politika vardı. İyi kötü bir yıl geçti. Aradan bu politikayı ekonomi düzelmese de sistem olarak politikayı yerine koydular. Faizde ilk indirimi yaptılar. Şu an baktığımızda Merkez Bankası yapmış olduğu politikayla beraber, Ekonomi Bakanlığı ve Merkez Bankası yapmış olduğu politikayla beraber bunların olumlu olduğunu söylüyor. Eğer ki olumluysa bunları zaten piyasada alım gücüyle, işte artık insanların enflasyonik düşünceleriyle görmemiz gerekiyor. Şimdi son 10 yıllık, özellikle 10 yılı baz almayalım, son 5 yıllık süreçte yatırım anlayışı çok değişti. Özellikle bu 5 yıl içerisinde pandemi gördük. Pandemide hisse senetleri ve kriptolarda çok sert, muazzam yükselişler oldu. Sonrasında ülkeler, devletler para bastı. Para basmasıyla beraber işte hem sermaye piyasaları uçtu hem de arazi fiyatları, ev fiyatları, araba fiyatları, elbise fiyatları, her şey A'dan Z'ye uçtu. Şu an için baktığımızda kötü senaryoyu, yani bu yaşamış olduğumuz 5 yıl içerisindeki kötü senaryoyu geride bıraktığımızı düşünüyorum.
2025 yılı çok iyi geçmeyecek belki ama iyi geçecek yılların tohumunu 2025 yılında dünya olarak atıldığını görüyorum. Yani ekonomik veriler, şu anki Türkiye'nin atmış olduğu adımlar, bunların elbette ki bir yılda iki yılda piyasaya pat diye yansıyacağını düşünmüyorum ama genel olarak piyasaya baktığımda bu süreç sermaye piyasasında 2025 yılın ortalarından itibaren başlayan bir hareket olacağını gösterir diye düşünüyorum. Geçen yılı baz alırsak kötü piyasada %49'luk bir endeks yükselişi gerçekleştirdik. Bu yılda hadi aynı şekilde bir yükseliş gerçekleştirebilirsek ki daha iyisi olması lazım ki geçen yıl kötü piyasanın üzerinde hareket etmiş olalım. Endeks yıl sonu içerisinde 15-17 bin bantlarında bir beklentim var. Yani ütopik bir beklenti değil bu. Çünkü 2024 yılını baz aldığımda %49, %50'lik yükseliş 7200'lerden bu seviyelere tekabül etmiş. 2025 yılında en kötü 15, 16, 17 bin seviyelerini görürsek yine hisse bazlı hareketlerdeki model portföyde özellikle seçmiş olduğum hisselerde güzel kar elde edeceğimizi tahmin ediyorum. Kesin olmamakla beraber keşke kesin diyebilsem, herkes evini arabasını satıp alabilse ama öyle bir şey yok. Niyetim iyi, umudum var 2025 yılından aslında açıklamak istediğim olay odur. Burada tabii ki kendi portföyünüze göre ve kendi psikolojik yatırım durumunuza göre kendinizi planlayın sevgili dostlarım. Ben nacizane pozisyonumu aldım ve sizleri de bu doğrultuda uyarıyorum. 2025 yılının ilk eğitimine 25 Ocak 2025 Cumartesi günü 3 kişilik VIP sınıflarda yapacağız. Borsada strateji oluşturma, teknik analiz ve algoritmik trade eğitimi olacak bu. Burada kendi trade stratejimi, kullanmış olduğum tarama formülleri, sistem tester formülleri ve algoritmik trade eğitimi gerçekleştireceğim. Aracı kurum dağılımı, takas analizi ve kendi bakış açım, yani her şeyden ziyade dünyanın en iyi indikatörünü kullansanız bakış açısı nasıl oluşur, psikoloji ve strateji nasıl oluşur? Onun üzerinde bir eğitim olacak. Sabah 10'da başlayıp akşam 18'e kadar devam edecek. Eğitim sonrasında WhatsApp eğitim gruplarında ömür boyu sizlere destekte bulunmaya devam edeceğiz. İletişim numarasından arayarak kayıtlarınızı yaptırabilirsiniz. Biliyorum piyasada artık etkileşim çok düşük. İnsanlar bezmiş ve bıkmış durumda. Şimdi biz yıllardır bu piyasanın içerisinde olunca umutsuzluğun bittiği yerde bir heyecan başlıyor. Yani umutsuzluğun başladığı yerde yeni bir hikaye başlıyor ve borsada rally oluyor. Eğer ki her zaman sistemin içerisinde olabilirseniz bu tür rally hareketlerini yakalama ihtimaliniz var. Ama Umudunuzu tükettiniz ve piyasaya küsüp ayrıldığınızda maalesef bu rallileri yakalayamazsınız ve moraliniz ayrıyeten bozulur. Bunu da belirtmek istiyorum. Şimdi gün içerisinde day trade yani günlük al sat hisselerimi X hesabım Yaman Altra İhsan hesabından paylaşıyorum. Sayfayı takip ederek, paylaşımları beğenerek destekte bulunabilirsiniz. Instagram hesabım İhsan Yaman. Burada artık böyle çevremdeki sevdiğim hocalarım, arkadaşlarım, borsa ve piyasalar konusunda tecrübesi olan güvendiğim insanları canlı yayınlara davet ediyorum. Sakra hocamız ve arkasına Kıvanç hocamızla beraber bir canlı yayın yaptık. Katılanlara teşekkür ediyorum. Bunları devam ettirmeyi düşünüyorum. Niye? Kötü piyasalarda sizlere birazcık daha yani sizden biriymiş gibi devam edip yol göstermek. Sonuçta kötü piyasada, düşen piyasada yalnız değilsiniz. Bizler de zarar ediyoruz. Yani her gün kar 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 böyle bir şey yok. Yani şu an bizlerin de tadı yerinde değil ama umudumuz var. En azından kötü piyasalarda sizlere bu denli destek ve moral olabilirsek diye çevremdeki sevdiğim, güvendiğim, değer verdiğim kişileri davet ediyorum. Onlar da beni kırmayanlar oluyor. İşleri olup katılamayanlar oluyor. Ayrı bir şey. Sizlere burada farklı bir mentorluk yapma düşüncesindeyim. Instagram hesabını takip ederek de bu canlı yayın videolarına katılabilir, paylaşımlarımı izleyebilirsiniz sevgili dostlarım. Ve YouTube kanalım İhsan Yaman TV, görmüş olduğunuz zil butonuna basarak bildirimleri açabilirsiniz. Paylaşmış olduğum videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bir emek, bir zaman ayırdığımız için kanala abone olmayı ve paylaşımları beğenmeyi unutmazsınız. Çok mutlu olurum. Katıl butonundan da eğitim, hap eğitimler paylaşıyorum. Eğer ki eğitime aç, kendini geliştirmek isteyen, bu piyasada yol almak isteyenler olursa katıl butonuna abone olarak eğitimlere ulaşabilirler. Hiçbir şekilde hiçbir şey kesinlikle zorlama değildir, diretme değildir. Haftalık tarama listesi ve salı tarama listesi ücretsiz bir şekilde devam edecektir. Ve gelelim son olarak az önce X hesabımdan 4 Ocak haftalık tarama listesinin kar zarar durumunu paylaştım. Şimdi burada paylaşmış olduğum fiyatlarla görmüş olduğu yüksek rakamı yazıyorum. Çünkü hafta içerisinde hani şov mahiyetinde şu kadar oldu, bu kadar oldu yazmak istemiyorum. Yani genel anlamda listeye giren fiyat ve gördüğü en yüksek rakamdaki karı yazıyorum ki siz de buradan işte arada örnek veriyorum Aztek %10.73 kar yapmış, %2 yapmışsınızdır, %3 yapmışsınızdır. Tamamen sizin trade stratejinize ve sisteminize kalmış bir şey.
4 Ocak haftalık tarama listesinde Aztek'te %10.73'lük bir kar oluşmuş. Kim Market'te %7 kar, Tümosan'da %4.64 kar, Alarko Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nda %4, Aksen'de %3 kar oluşurken Alarko %3 zarar ile stop olmuş. Türk Hava Yolları %1.50 zarar yapmış. %2'nin altında olmayınca zararla pozisyon aslında kapanmıyor. Sadece hafta bittiği için kapanıyor. Buradaki durum ortada. Aslında iyi başladığımız bir haftayı kötü kapatmak hoş olmadı. Hisselerdeki kar marjları çok da kötü değil baktığımızda. Değerlendirenler olduysa bol kazançlı ve bereketli olur umarım. Şimdi gelelim 11 Ocak haftalık tarama listesi ve piyasa analizinin piyasa analizi kısmını yapalım. Haftalık periyotta orta ve uzun vadede BIST 100 endeksini bir göz atalım. Şu anki noktaya dikkat edin. Birazcık daha yaklaştırıp burayı sizlere yakinen anlatmak istiyorum. Bakın şurada oluşan küçük bir üçgen var. Yani burada 6 haftalık bir süreç var. Yükselen trend içerisinde 10.213 zirvesini test ediyor. Burada bir bar oluşturuyor, tekrar geliyor. Şimdi baktığımızda burada 2 hafta öncesinde yükselen barla beraber zirveyi tekrar test ettik. Bu hafta itibariyle yeşilden kırmızıya dönülen bir bar söz konusu. 10.213, daha doğrusu haftalık gördüğü 10.159 direncini test etti. 10.213'e tam gelemese de yakın noktadan tepkiyle geri geldi. Biz artık şu noktalarda, yani yükselen trendin içerisine gittiğimiz süre boyunca ben çok da bir sıkıntı görmüyorum. Olur da işte 9800 bu bantların altına gelirsek sıkıntı bu noktalarda başlayacak. Niye? Burada görmüş olduğunuz yükselen trendin üzerinde 6 haftalık bir bar oluşturduk. 7. hafta ya da sonraki haftalarda bu trendin altına kalmasıyla beraber güç kaybı söz konusu olur. Daha önce burada görmüş olduğunuz bir oluşum gibi bir durum yaşayabiliriz. Tek umudum buradaki trendin kırılmayış olması ve yukarı yönlü yeni haftada tekrar 10.213'ü test edeceğimizi düşünüyorum. 10.213 direnci bizler için artık psikolojik bir direnç oldu. Yani bu noktayı kıramaz isek görüntü bize şunu gösteriyor. Yukarıya gidemezsiniz diyor. Yani 10.213 önemli bir direnç. Burayı kırmanız için de günlük ve haftalık, yani işlem hacmindeki dirençleri, günlük işlem hacmini 100 milyar, haftalığı da ortalama 100 milyardan düşünürsek 500 ile 700 milyar bant aralığında bir işlem hacmi gerçekleştirmemiz gerekiyor.
Bugün baktığımızda kapanan nokta ne kadar 10.000 desteğinin altında olsa da yükselen trendin altında olmaması, 9800 rakamların üzerinde olması orta ve uzun vadede benim için umut verici bir noktadır. Ama ki burası kırılır, o zaman aynı şekilde konuşmam, konuşamam. Yukarıda 10.213'ü kırmamızla beraber tabana yayılan bir rahatlama göreceğiz ve tabana yayılan bir para girişini hep beraber sektörel bazda göreceğiz ama 10.213 direncini özellikle takip etmemiz gerekiyor sevgili dostlarım. 11 Ocak piyasa analizini yaptık. 11 Ocak piyasa analizinde de günlük bazda endekse bakalım trade edenler için. Bu arada internette bir sıkıntı var. Nişantaşı bölgesinde maalesef altyapı ile ilgili bir problem yaşıyoruz. O yüzden videoda konuşmayla görüntü arasında yine fark olursa lütfen video yorumlar altına <laughs> linç etmeyin. Daha önce çok sıkıntısını yaşadım bunun. Özellikle söylüyorum ki bilin diye. Şimdi günlük olarak baktığımızda kapattığımız nokta 9910, 9871 desteğinden tepkiyle bir kapanış olmuş. Pivot direncimiz 9984, yani baktığımızda pivot direnci ve turkuaz destek 9871 arasında sıkışmış görünüyoruz. Buradaki sıkıntının işte bu işlem hacmindeki oynaklık olduğunu düşünüyorum. Yani piyasayla ilgili zaten kötü, olumsuz haberlerin hepsini aldık. Daha ne gelebilecek diye düşünüyor insan. Yani burada yapılması gereken olay piyasaya yeni bir haber algısı oluşturup yukarı yönlü almalarını bekliyoruz. Şimdi burada görmüş olduğunuz yükselen bir trend var ve dinlenmeye geçen yatay bir trend var. Buradaki yatay trend, dikkat edin, pembe çizgi 10.187, işte haftalıkta da 10.213'e tekabül ediyordu. Ve burada kırmızı görmüş olduğunuz destek 9667'ye tekabül ediyor. Bu bant aralığında ne kadar gideceğiz? Önemli olan bu. Özellikle işte 10.213'ü kırmamızla beraber zirve hedefimiz 11.252 olacak. Bu iki direnç bizler için rally adına bir sinyal. Rally'nin ilk sinyali 10.213, ikinci ve mega rally sinyali 11.252 olacaktır. Tam tersi burada görmüş olduğunuz mavi destek noktası 9555 seviyesi sevgili dostlar. Bu destek kırılır da olur da hani yıl içerisinde beklentilerimiz doğrultusuna gitmez, siyasi bir kriz olur ya da beklenmedik bir durumla karşı karşıya kalabiliriz. Olur da 9555 desteği kırılır ise teknik olarak yani demek istemiyorum ama welcome to hell demek <laughs> istiyorum. Yani buranın altı kesinlikle ve kesinlikle portföyde zararı gözümüzde büyütmeyip alıp kaçacağımız seviye olabilir diye uyarmak istiyorum sizleri. Yine günlük grafikte olumlu bir şey daha söylemek gerekirse Perşembe ve Cuma günkü oluşan işlem hacmi fena değil. Özellikle Perşembe günkü işlem hacmi güzel. Cuma günü kapanışa doğru bir satış söz konusu oldu. Perşembe günkü Bank of America'nın 3,5 milyar TL'lik alımı dikkat çekiyor. Şimdi Cuma günkü satışta aslına baktığımızda Bank of America aldığı malı tamamını satmıyor. Bu da çok ayrı bir stratejidir piyasayı domine etmek amacıyla. O yüzden yeni haftada 9984 direncinin üzerine atıp atmamayı gözlemleyebiliriz. Ve gelelim 11 Ocak haftalık tarama listesine. Piyasa analizinde haftalık ve günlük olarak hisseleri yorumladık. Gelelim, pardon, endeksi yorumladık haftalık ve günlük olarak. Gelelim hisselere. 11 Ocak haftalık tarama listesinin ilk hissesi Karsan, kapanış 12.63. Kapattığı nokta itibariyle günlük barda, günlük periyotta grafiği görüyorsunuz. Turuncu 50 günlük ortalamadır sevgili dostlar. Yukarı yönlü hareketlerde 13.04, Karsan'da 50 günlük ortalama direnci olmuş. 13.04'ün üzerindeki hareketlerde zaten güç kazanacağını teknik olarak burada görebiliyoruz. Yani daha önce 50 günlük ortalamanın altında, 50 günlük ortalama hareketinin altında güç kaybettiği aşikar. Yukarıda 13.04 üzerinde zirve direnci tekrar hedef direnç olabilir. Bunu 13.04'ün üzerine atmasıyla değerlendirmemiz gerekiyor. Grafikte öncelikle 13.04 direncini yakinen takip etmemiz şart. Geri çekilmelerde pivot desteği 12.23 desteği önemli olacak. Bu desteğin altında güç kaybı olur ama stop olmaz. Stop seviyesi aslında 12.02 olarak takip etmemiz gerekiyor. Çünkü dip yapıp yükselişe geçtiği nokta burası. 12.02 altında duygusal bağ kesinlikle olmamalı hissede. Özellikle cuma günkü para girişi ve ortalamanın üzerine atması hem trendi sonbarı destekliyor hem de göstergelerin pozitif olduğunu ifade edebilirim Karsan'da sevgili dostlarım. 11 Ocak haftalık tarama listesinin bir diğer hissesi Anadolu Sigorta. Kapanış 106.20. Yukarıda direnç seviyesi 108.80. Geri çekilmelerde 105.10 yakın destek. Stop seviyemiz ise 102.60 olarak takip etmemiz gerekiyor. Bugünkü para girişi ortamın üzerine atmış. Yani tabana yayılan bir hacim söz konusu değil. Görmüş olduğunuz gibi cuma günkü hacimin ortalamanın üzerine attığını görüyoruz ve bu hacimle beraber göstergelerin de hisseyi yukarı yönlü desteklediğini ifade edebilirim. Minör noktada özellikle düşen trendi kırdığını ifade ediyor grafik. Gayet güzel bir kapanış olmuş ama yeni haftada özellikle 108.80 direnci takip edilmesi gerekiyor yükselişin devam etmesi için Anadolu Sigorta'da.
Haftalık tarama listesinin bir diğer hissesi memleketim Afyon Çimento. Kapanış 15.31 yukarı yönlü hareketlerde pivot direnci 15.40 olarak takip edilmesi gerekiyor. Daha önce test etmiş olduğu direnç noktası 16.24 olarak takip edilebilir. Geri çekilmelerde 14.94 destek seviyemiz olacak. Para girişine bakacak olursak Afyon Çimento'da şu an için çok da yeterli bir hacim söz konusu değil. Yeni hafta o yüzden şirket adına önemli olacak. Takip etmemiz gereken direnç 15.40 olarak listeye alabilirsiniz sevgili dostlarım. 11 Ocak haftalık tarama listesi ve piyasa analizi videosunda bir diğer hisse Koç Metalurji. Baktığımızda 17.34'lük bir kapanış var. Şimdi yeni halka arzlarda bar tam olarak oluşmamış, grafiği geniş almak için seansı alıyorum. Kapattığı nokta 17.34. Yukarıda test ettiği bir direnç seviyesi var 17.42. Bu direnci yeni haftada takip etmemiz gerekiyor. Yakın destek 17.21 olacak. Bu desteğin altında pivot desteği 16.85 noktası pozisyonu kapatmamız gereken nokta olarak takip edilebilir. Para girişi olarak baktığımda aslında böyle diplerde yavaş yavaş artan fakat yetersiz hacimler görüyorum. Hacim olarak baktığımızda çok da iç açıcı bir görüntü yok. Göstergelerin de şu an kısmi pozitif olduğunu söyleyebilirim. Yeni haftada özellikle yukarıda 17.42 yakın direnç ve buranın üzerinde 17.78 dirençleri takip edilmesi gerekiyor. Destek olarak 17.21 ve 16.85 önemli destek noktamız olacaktır sevgili dostlar. Ve 11 Ocak piyasa analizi ve haftalık tarama listesinin bir diğer hissesi de Vestel. Yani bugünlerde sorulmuştu aslında. Tabii sistemimde çıkmadığı için yorum yapamamıştım. Şu an itibariyle baktığımızda Vestel kapanış 70.80. Bugün oluşturduğu bar aslında güzel bir bar ama pivot direncinin altında kalmış. 71.11'lik pivot direnci yakın direnç olarak takip edilmesi gerekiyor. Bar direnci önemli olacak. Yeni haftada 72.60 direncin üzerinde güç kazanır. Geri çekilmelerde ise 69.18 destek noktası olarak takip edilmesi gerekiyor. Dün ve bugün kısmi bir para girişi var hissede. Göstergelerde kısmen pozitif ama gücün devam etmesi için para girişinin bir tık daha artması gerekir sevgili dostlarım.
11 Ocak haftalık tarama listesi ve piyasa analizinin bir diğer hissesi Silver. Gördüğünüz gibi aslında grafik olarak baktığımızda uzun süredir yatırımcısını bezdiren bir grafik var. Yani bu noktalarda çok zikzak yapmış. Testere piyasasına girmiş, gitmiş gelmiş, gitmiş gelmiş ama şimdi burada baktığımızda özellikle zirve dirençleri önemli olacak. Şu iki nokta daha önce test etmiş. 24.34 seviyesi zirve direnci olarak takip edilmesi gerekiyor. Buradaki nokta 24.52. Yani bu hissedeki yükselişin, ana yükselişin başlaması ve güç kazanması için 24.52 önemli rakamlar olacak. Yeni haftada trade edenler için takip etmesi gereken rakamlar hisse kapanışı 20.72, 20.96'lık yakın bir direnç var. Bar direnci bu seviyenin üzerinde güç kazanır. Geri çekilmelerde 20-22 destek ve altında 19.51 desteği önemli, takip edilmesi gerekiyor. Dün ve bugün dikkat çeken bir para girişi var hissede. Dün ve bugünkü para girişiyle beraber de göstergelerin pozitif olduğunu ifade edebilirim Silver'da sevgili dostlarım. 11 Ocak haftalık tarama listesi ve piyasa analizinin son hissesi Medical Park. Kapanış 388. Yukarıda direnç olarak 394.75 direncini takip etmemiz gerekiyor. Ve sonrasında 405.75 ikinci hedef direnci olacaktır. Hisseye baktığımda dün ve bugün özellikle ciddi bir para girişi var ve bunun da göstergeleri pozitif yönde etkilediğini söyleyebilirim. Geri çekilmelerde 378 desteği önemli olacak ve pivot desteği 367 desteğini takip edebilirsiniz Medical Park'ta sevgili dostlarım. 11 Ocak haftalık tarama listesi ve piyasa analizinde endeksi haftalık ve günlük olarak yorumladık. Sistemde çıkan 7 hisseyi detaylı olarak sizlerle paylaştım. Video ile ilgili sorularınız olursa yorumlar kısmına sorabilirsiniz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki video salı tarama listesinde ve Instagram canlı yayınlarında görüşmek dileğiyle diyorum. Hepinizi bekliyorum yayınlara. Sormak istediğiniz sorular olursa oradan da ifade edebilirsiniz. Dinlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşmek dileğiyle. Hepinize mutlu hafta sonları. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.